Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin 35. bölüm setinden kamera arkası muhteşem görüntü geldi arkadaşlar. Ben bu fotoları çok beğendim. Sen Çal Kapımı dizisinin kamera arkası her zaman çok eğlenceli fotoları geliyor. Ben de gelir gelmez sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Umarım hazırladığım videolarımı beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisine son bir gün kaldı. Bakalım yarın Sen Çal Kapımı dizisinde bizleri neler bekliyor arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.